Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Dünya hep birlikte ağır bir imtihandan geçiyoruz. Rabbim bu musibeti inşallah şu mübarek 3 aylar hürmetine üstümüzden kaldırsın. Bizler evdeyiz. Evinde kal Türkiye'm. Değerli kardeşlerim, hayırlı günler. Evdeyiz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Evlerimizde kalalım genellikle. Çok mazeret olmadıkça çıkmayalım. Son günlerde yok efendim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı rüyasında gören bazı kimseler, kardeşlerimiz, yok ayvaları küp küp kesin, yok sumak, işte yok bal, süt. Bunları paylaşmayı ben doğru bulmuyorum. Çünkü kardeşlerim, İslam'ın genel prensibi rüya ile amel edilmez. Artı bu ters bir propagandaya da sebep verir. Efendim ben denedim olmadı, demek ki Peygamberimiz bu işi bilmiyor haşa gibi kötü yorumlara sebep olur. Allah Resulü Medine'ye geldiğinde hurma aşılarını zorla ve ısrarla siz yapın diyen Medineli kardeşini kıramamış ama o sene hiçbir aşı tutmamıştı. Resulullah her şeyi ehline sorun buyurmuştu. Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Yarın 7 Nisan Salı akşamı Berat Kandili. Şimdiden mübarek olsun. Oruç tutarak, dua ederek, fakirlere, gariplere, ihtiyaç sahiplerine sadaka vererek, yardım ederek ihya edebiliriz. Berat gecesinde dualarla, Kur'anlarla inşallah Rabbim meşgul eylesin hepimizi. Hastalarımıza şifa versin. Dünyamızı saran bu musibeti, virüsü bir an evvel üstümüzden kaldırsın. Bilim adamlarımıza, sağlık çalışanlarımıza Allah yardım eylesin. Cenab-ı Hak evlerinize, yuvalarınıza, bütün insanlığa, bütün ümmeti Muhammed'e huzur versin, güzel günler göstersin. Dünya ve ahiret saadeti diliyorum. Allah'a emanet olun, birbirimize dua edelim. Sağ olun can kardeşlerim.